Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Erzurum Kongresi ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Erzurum Kongresi öncesinde Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti bölgeden kesinlikle göç edilmemesini, bilim, iktisat ve din örgütlerinin kurulmasını içeren bir bildiri yayınlamıştır. Buna göre Erzurum Kongresi ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Doğu Anadolu'nun Türklüğünün kanıtlanmasına çalışılmıştır. iki. Tüm yurttan gelen delegelerle toplanmıştır. üç. Milliyetçilik anlayışı benimsenmiştir. dört. Silahlı direniş öngörülmüştür. Cevabımız bir ve üçüncü maddelerde saklı sevgili arkadaşlar. Çünkü Doğu Anadolu'daki Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti bölgenin Türklüğünü kanıtlamaya çalışıyor. Hem nüfus yönünden hem de bilim, iktisat ve kültürel anlamda bölgenin Türklere ait olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Birinci maddeye ulaşabiliriz. İkinci maddeye ulaşamıyoruz çünkü tüm yurttan gelen delegelerle değil, sadece Doğu Anadolu illerinden gelen delegelerle toplandı, bölgesel amaçlarla toplanmıştı. Üçüncü maddeye yine ulaşabiliriz çünkü milliyetçilik düşüncesiyle hareket ettiler. Bölgelerinin Türk olduğunu ve bir Türk bilinci yaratmaya çalıştılar. Bölgelerinin Türklüğünü ispatlamaya çalıştılar. Bu da doğru. Silahlı direnişi öngördüklerine dair herhangi bir bilgi vermiyor yukarıda. O halde cevabımız B şıkkı bir ve üç. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlarından hangileri bölgesel özellik gösterir? bir. Manda ve himaye kabul edilemez. iki. Doğu Anadolu'daki direniş örgütleri birleştirilecektir. üç. Kongre kararlarını uygulamak amacıyla Doğu illerini temsilen bir temsilciler kurulu oluşturulacaktır. Birinci maddedeki manda ve himayenin kabul edilemeyeceği düşüncesi tüm yurtla ilgili sevgili arkadaşlar, ulusal bir karar. Çünkü Türk topraklarının mandater yönetimi kabul etmi, Türk topraklarında mandater yönetimin kabul edilmeyeceğini söylüyorlar, ulusal bir karar. İkinci madde ve üçüncü madde bölgesel e, kararlar aldıklarının göstergesi. Çünkü sadece Doğu Anadolu'daki direniş örgütlerinin birleştirileceğini söylüyor ve aynı zamanda sadece Doğu illerini temsilen bir temsilciler kurulunun oluşturulacağından bahsediyor. O halde cevabımız E şıkkı iki ve üç. Bir sonraki sorumuzda her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümetinin dağılması halinde ulus birlik içinde savunmaya geçecektir. Erzurum Kongresi'nin bu kararının aşağıdaki amaçlardan hangisine yönelik olduğu söylenebilir? A. Monarşik devlet yapısının yıkılması. B. İstanbul hükümetinin otoritesinin güçlendirilmesi. C. Bağımsızlık düşüncesinin ulusallaştırılması. D. Bölgesel savunma anlayışının öne çıkartılması. E. Ulusal egemenlik kavramının geliştirilmesi.
Burada cevabımız C şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Her türlü işgal ve müdahaleye karşı eğer ki Osmanlı hükümeti dağılırsa ulus hep beraber savunma yapacaktır ve direniş gösterecektir diyor. O halde demek ki e, bağımsızlık düşüncesini ulusallaştırmış durumdalar. Tüm halkın direnişe geçeceğini söylediler. Bağımsız olmaktan yana tavır aldılar. İstanbul hükümeti e, hükümetin dağılması halinde bile ulusun hep beraber direniş göstereceğini söylemeleri bağımsızlık düşüncesinin ulusallaşması ile ilgili. Monarşik devlet yapısının yıkılması ya da ulusal egemenlik kavramının geliştirilmesi, e, geliştirilmesiyle ilgili bir durumdan söz edemeyiz. Çünkü burada sadece özgür yaşama isteklerinden bahsediyorlar. Ancak özgürlüklerine kavuştuktan sonra ülkeyi nasıl yöneteceklerine dair herhangi bir bilgi vermemişler. O zaman A ve E şıklarını atıyoruz. İstanbul hükümetinin otoritesini arttır, arttıracak bir çalışma değil bu. Aksine hükümetin dağılması halinde de demişler. O halde B şıkkına da ulaşamıyoruz. Ve bölgesel bir savunma anlayışı yok. Tüm halkın hep beraber direnişe geçeceğini söylüyorlarsa ulusal birlik ve beraberlikten bahsedebiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak. Sonraki sorumuzda Erzurum Kongresi'nde ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür bölünemez kararı ile aşağıdakilerden hangisi ilk kez gündeme gelmiştir? A. Ülke bütünlüğünün korunması. B. Kuvayi Milliye'nin kurulması. C. Ulusal egemenlik kavramı. D. Ulusal mücadelede liderlik sorununun ortaya çıkması. E. Hükümet işlerinin meclisin denetimine girmesi. Hükümet işlerinin meclisin denetimine girebilmesi için Meclis-i Mebusan'ın yeniden açılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Yukarıda ise sadece sınırlardan bahsetti. Liderlik sorunuyla ilgili olan bir durum değil bu. Çünkü ülkenin bölünmez bir bütün olduğunu söylediler. Ulusal egemenlik kavramının ilk kez gündeme geldiği yer Amasya Genelgesi'ydi. Amasya Genelgesi'nde e, ulus kendi kararlarını alacak demişti ki zaten yukarıdaki maddede ulusal egemenliğe değinildiğinden bahsedemeyiz. Kuvayi Milliye Birlikleri zaten kurulmuştu, silahlı direniş başlatmışlardı. Ancak ülke bütünlüğünün korunması konusu ilk kez gündeme geldi diyebiliriz. Çünkü bundan önce bölgesel amaçlarla hareket eden, bölgesel amaçlarla toplanmış olan kongreler vardı. Bölgesel amaçlarla hareket eden müdafaa hukuk cemiyetleri vardı. Ama şimdi tüm vatanın kurtarılması kararı alındı. Ülke bütünlüğünün korunması yolunda ilk kez bir karar alındı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Sonraki sorumuzda Erzurum Kongresi'nin aşağıdaki maddelerinden hangisi gelecekte kişisel egemenlik ilkesinin geçerli olamayacağının bir belirtisi olarak kabul edilebilir? A. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. B. Ulusal güçleri etkin ve ulusal iradeyi egemen kılmak esastır. C. Manda ve himaye kabul edilemez. D. Azınlıklara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. E. Doğu illeri cemiyetleri birleştirilmelidir.
Kişi egemenliğinden halk egemenliğine geçileceğinin göstergesini arıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci maddede sadece ulusal bağımsızlık var demiştik. A şıkkını geçiyoruz. Manda ve himaye fikrinin reddedilmesi yine ulusal bağımsızlığın gerçekleştirilmesiyle ilgili. Azınlıklara ayrıcalık verilmeyeceğini söylediler fakat burada kişi egemenliğine karşı çıktıklarını söyleyemeyiz. Doğudaki cemiyetleri birleştirdiler, daha örgütlü bir direniş planlamaktalar. Ancak B şıkkında verilen ulusal iradeyi egemen kılmak esastır dediklerinde işte ileride kişi egemenliğine yani padişahlık sistemine dayalı değil de halk egemenliğine dayalı, ulus iradesine dayalı yeni bir yönetim biçiminin geleceğinin sinyallerini verdiler diyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Sonraki sorumuzda Erzurum Kongresi'ne alınan üç tane karara yer vermiş durumda. Erzurum Kongresi'nde alınan bu kararlara dayanılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kararlara bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı tarihte Osmanlı denetiminde olan topraklar ulusal sınırlardır. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Doğu Anadolu vatanın ayrılmaz bir parçasıdır. A. Kurtuluş Savaşı'nın yayılmacı amaçlarla yapılmadığı. Evet doğru sevgili arkadaşlar, Türk Kurtuluş Savaşı yeni topraklar elde, elde etmek amacıyla yapılmadı. Sadece Türk halkının çoğunlukta olduğu yerleri düşman işgalinden kurtarmak amacıyla yapıldı, doğru. Osmanlı Devleti'nin imparatorluk özelliğinden vazgeçildiği diyor B şıkkı. Bu da doğru çünkü artık e, imparatorluk sınırlarından değil ulusal sınırlardan bahsediyorlar. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu tüm toprakları kurtarmak gibi bir amaçları yok. Mondros imzalandığı sırada Osmanlı denetiminde kalan, kalan Anadolu'yu yani Türklerin çoğunlukta olduğu yerleri vatan toprağı olarak kabul etmiş durumdalar. C. Ermenilerin Doğu Anadolu'da devlet kurmalarına izin verilmeyeceği, Doğu Anadolu'nun vatanın ayrılmaz bir parçası olduğunu söylediler. Demek ki Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmasına izin verilmeyecek. D. Ulusal egemenlik anlayışının uygulam- uygulamaya konulduğu demiş. E şıkkı ise ulusal bilincin oluşmaya başladı. Ulusal bir bilinç oluşmaya başladı ki artık tüm yurdu kurtarmaya yönelik kararlar alınıyor. Ancak D şıkkına ulaşmamız mümkün değil sevgili arkadaşlar. Çünkü Erzurum Kongresi'ne ait yukarıda verilen kararların hepsi sadece ulusal bağımsızlıkla ilgili. İleride yeni bir devlet kurup bunun nasıl yönetileceğine dair herhangi bir bilgi vermemiş durumda bize bu maddeler. O halde ulusal egemenliğin uygulamaya konduğundan bahsetmemiz doğru olmayacaktır. Cevabımız D şıkkı. Sonraki sorumuzda Mustafa Kemal ateşkes sonrası ülkenin durumunu değerlendirirken zaten kötü olan durumu tehlikeli şekle sokan İstanbul'daki akımlar ve ulusu bölen ulusal olmayan hareketlerdir demiştir. Mustafa Kemal'in bu sözleri kararlarından hangilerinin gerekçesini oluşturmaktadır? bir. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır. iki. Artık İstanbul Anadolu'ya egemen değil bağlı olmak zorundadır. üç. Ulusal iradeyi egemen kılmak esastır.
Üçünü de doğru cevap olarak alabiliriz sevgili arkadaşlar. Çünkü İstanbul'da bulunan, İstanbul hükümetinin içine bulunduğu durum, e, ulusu bölen akımlar ve e, bu durumu, ülkenin içinde bulunduğu durumu daha da tehlikeli bir hale sokmaktaydı. Hükümetin teslimiyetçi politika izlemesi, azınlıkların e, zararlı çalışmaları hepsi bir araya geldiğinde milli mücadeleye zarar veren çalışmalardı. O halde eğer ki İstanbul hükümeti duruma çare üretmiyorsa ulus kendi kararına dayanarak kurtulacak ve artık İstanbul Anadolu'ya egemen olamaz, yani Anadolu'yu yönetemez, aksine Anadolu'ya bağlı kalmak zorundadır dediler ve ulusal iradeyi egemen kılmak esastır. Yani ulusal e, egemenlik ilkesi gerçekleşmelidir. Halk kendi geleceğine kendisi karar vermelidir dediler. Cevabımız E şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Azınlıklara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilemez. Manda ve himaye kabul edilemez kararları alınmıştır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Azınlıkların ayrıcalıklarına tepki gösterilmiştir. Evet, doğru bir madde. İkinci e, kararda gösterdi bize bunu. Ulusal sınırlardan vazgeçilmeyecektir. Evet, vatanın bir bütün olduğunu söylediler. üç. Ulusal egemenlik temel görüş olmuştur. Dediğimiz gibi sevgili arkadaşlar, eğer ki ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik ayrımlarını iyi yapabilirseniz, bu kavramların tanımlarıyla ilgili bir probleminiz kalmazsa Kurtuluş Savaşı örgütlenme dönemine, genelgeler, kongreler dönemine ait gelecek pek çok soruyu da çözebilirsiniz. Yukarıda gördüğünüz maddeler ulusal egemenlikle bağlantılı değil sevgili arkadaşlar. Manda ve himaye, sınırların belirlenmesi tamamen ulusal bağımsızlıkla ilgili ya da azınlıklara e, hak tanınmayacak, ayrıcalık tanınmayacak olması yine bağımsızlığı pekiştirecek bir durum. O halde üçüncü maddeyi almamız mümkün değil. Cevabımız C şıkkı bir ve iki. Bir diğer sorumuzda ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Kuvayi Milliye'yi etkin, ulusal iradeyi egemen kılmak esastır. Azınlıklara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı ulus hep birlikte savunma yapacaktır. Erzurum Kongresi'nin bu kararlarından hangileri doğrudan mücadelenin yöntemine ilişkindir? Birinci maddede yöntem yok, sadece sınırlar çizilmiş durumda sevgili arkadaşlar. İkinci maddede yöntem var çünkü biz Kuvayi Milliye'yi etkin kılacağız. Yani halkın oluşturduğu silahlı direniş örgütlerine dayanarak savaş yapacağız ve ulusal iradeyi egemen kılıp halkın kendi kendini yönetmesini sağlayacağız diyorlar. İkinci maddeyi alırız. Azınlıklara ayrıcalık verilmeyecek olması yöntemle değil, bağımsızlıkla ilgili. Her türlü işgale karşı ulus hep birlikte savunma yapacaktır diyorlar. Var olan durumu kabullenmediklerini ve işgallere karşı direniş, direniş göstereceklerini gösterdiler. Bu da yine mücadelenin yöntemine ilişkin bir madde oldu. iki ve dört D şıkkı doğru cevaplarımız olacak.
Erzurum Kongresi'nde Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmasına ve hükümet çalışmalarının meclis denetimine alınmasına çalışılacaktır denilmektedir. Kongrede alınan bu kararla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez? A. Padişaha bağlılığı arttırarak kurtuluş mücadelesini geliştirmenin. B. Meşrutiyet yönetimine işlerlik kazandırmanın. B şıkkına ulaşabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü meclisin varlığı ancak meşrutiyete işlerlik kazandırabiliyordu. Halkın yönetimde etkin olmasını sağlıyordu. C. İstanbul hükümetinin keyfi uygularına son vermesi, vermenin. Evet, bu da doğru. Çünkü hükümetler yaptıkları işlerden dolayı meclise hesap vermek durumundaydılar. C şıkkı da doğru. D. Ulusal mücadele kararlarını yasallaştırmanın, eğer ki meclis açılır ve burada kongrelerde aldıkları kararları aynen kabul ettirirlerse ulusal mücadele kararları yasallaşmış, devlet kararı haline gelmiş olacaktır. E. Ulus iradesine işlerlik kazandırmanın. Eğer ki meclis açılırsa mecliste halkın seçtiği milletvekilleri olacak. Bu da ulus iradesine işlerlik kazandırmak anlamına gelecek. Ancak A şıkkı söylenemez sevgili arkadaşlar. Çünkü padişaha bağlılığı arttırmak gibi bir düşüncesi olamaz Erzurum Kongresi'ne katılanların. Padişaha bağlılığı arttırarak mücadele geliştirmek bu dönemde düşünülen bir çare değil. Çünkü padişah ve hükümet teslimiyetçi politika izlemekte diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Sonraki sorumuzda ulusal direniş taraftarlarının Erzurum Kongresi'nde aldıkları manda ve himaye kabul edilemez kararının kavramlarından hangilerine karşı alındığı söylenebilir? bir. Sömürgecilik, iki. Bölgesel kurtuluş, üç. Ulusal bağımsızlık. Sömürgecilik mandater yönetimin isim değiştirmiş haliydi. Sömürgeciliğe karşı kar- karar aldıklarını söyleyebiliriz. Ulusal bağımsızlığın sağlanması da burada önemli. Çünkü manda ve himaye kabul edildiği anda Türk halkı özgürlüğünü kaybedecek ve köle durumuna düşecektir sevgili arkadaşlar. Ancak bölgesel kurtuluşa yönelik buna karşı bir karar alındığını söyleyemeyiz. Burada sadece manda ve himaye kabul edilemez derken ülkenin yeni ülke halkının özgür yaşaması e, vurgulanıyor. O zaman cevabımız D şıkkı olacaktır, bir ve üç. Erzurum Kongresi'nde milleti içinde bulunduğu sıkıntı ve endişeden kurtarmak için milletin ve memleketin geleceği hakkında alınacak bütün kararlar Millet Meclisi'nin denetimine sunulmalıdır kararı alınmıştır. Bu karar amaçlarından hangilerine yöneliktir? bir. Ulusal iradeyi etkin kılma. Evet doğru, çünkü ulus iradesi ancak meclis aracılığıyla yönetime yansır sevgili arkadaşlar. Halk temsilcilerini seçerek, seçerek meclise gönderecek. iki. Ulusal bağımsızlığı gerçekleştirme. Evet, memleketi içinde bulunduğu durumdan kurtarmak için e, çareler üretiyorlar. O zaman bağımsızlığı gerçekleştirmek de önemli bir amaç. üç. Yürütme organını denetleme. Eğer ki meclis açılırsa İstanbul hükümeti, yani yürütme görevini yerine getiren güç de kontrol altına alınmış olacaktır sevgili arkadaşlar. O halde cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç.
Bir sonraki sorumuzda Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi İstanbul hükümetinin izlediği teslimiyetçi politikanın kontrol altına alınmasına yöneliktir diye soruyor. Hükümeti denetlemeye yönelik olan madde hangisi? A. Her türlü işgale ulusça karşı konulacaktır. B. Manda ve himaye kabul edilemez. C. Osmanlı Mebusan Meclisi derhal açılmalıdır. D. Azınlıklara ulusal bütünlüğümüzü bozacak ayrıcalıklar verilemez. E. Doğu Anadolu'yu temsilen bir temsilciler kurulu oluşturulmalıdır. Cevabımız C şıkkında sevgili arkadaşlar. Çünkü hükümetin yeniden denetim altına alınabilmesi, halk iradesinin yönetime yansıyabilmesi için mutlaka Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması gerekiyor. Meşrutiyet yönetimine işlerlik kazandırılması gerekiyor diyebiliriz. Bir sonraki sorumuzda <clears throat> Türk ulusu Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında müdafaa-i hukuk cemiyetleri ve Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak kurtuluş çareleri aramıştır. Buna göre Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki kararlarından hangisi Kurtuluş Savaşı'nın bir halk hareketi olarak ortaya çıkmasındaki temel etkendir? Halk zaten müdafaa-i hukuk cemiyetlerini kurdu, Kuvayi Milliye Birliklerini kurdu, bu sayede direniş göstermeye başladı. O halde Kurtuluş Savaşı'nın halk hareketi olarak ortaya çıkmasındaki temel etken ne? A. Vatanın bütünlüğü, ulusun bağımsızlığı tehlikededir. B. Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacaktır. C. Ulusun durumunu göz önünde tutacak ulusal bir kurula ihtiyaç vardır. D. Hükümet üzerine aldığı sorumluluğun gereklerini yerine getirememektedir. E. Kongreye halkın güvenini kazanmış delegeler katılacaktır. Cevabımız D şıkkı sevgili arkadaşlar. Eğer ki Türk halkı işgallere karşı kendi kendini savunmak amacıyla direniş örgütleri kuruyorsa, yararlı cemiyetler kuruyorsa bunun nedeni hükümetin görevini yerine getirmemesidir sevgili arkadaşlar. Eğer ki hükümet halkını savunmak amacıyla tedbirler almış olsaydı halkın kendi içinde böyle bir örgütlenmeye gitmesine de gerek kalmayacaktı diyebiliriz. O halde cevabımız D şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuzda Amasya Genelgesi'nde Sivas'ta toplanacak kongreye katılacak delegelerin müdafaa-i hukuk ve reddi ilhak cemiyetleri ile belediyeler tarafından seçilmesi istenmiştir. Bu istek aşağıdakilerden hangisinin dikkate alındığının kanıtıdır? A. Wilson ilkelerinin, B. Anayasa hükümlerinin, C. Ulusal iradenin, D. İmparatorluğun birliğinin, E. Delege dağılımındaki dengenin. Wilson ilkelerinin esas alındığı nokta yararlı cemiyetlerin kuruluşuydu sevgili arkadaşlar. Çünkü tüm yararlı cemiyetler bulundukları bölgede çoğunlukta olduklarını ispat etmeye çalışıyorlardı. Yani Wilson ilkelerine göre Anadolu'da Türk ulusunun çoğunlukta olduğu bölgelerde yaşamasına izin verilmelidir maddesine dayanarak hareket etmişlerdi. Ancak burada e, Toplanacak olan kongreye gelecek üyelerin halk tarafından müdafaa-i hukuk ve reddi ilhak cemiyetleri tarafından seçilmesini istiyor. O halde Mustafa Kemal ulus iradesini ön plana çıkartıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü e, ulusun seçtiği delegeler, onun temsilcileri gelecek kongrede halkı temsil ederek e, kurtuluş çareleri arayacaklar. Cevabımız ulus iradesinin yani C şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuzda Amasya Genelgesi'nde ulusun içinde bulunduğu duruma tepki gösterilerek ulusun bağımsızlığını yine ulusun azmi ve kararı kurtaracaktır denilmiştir. Bu karara dayanılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Ulusal egemenlik ilkesinin benimsendiği. B. Kararın genelgeye evrensel bir özellik kazandırdığı. C. Genelgenin bir ihtilal bildirisi olduğu. D. Cumhuriyete doğru bir adım atıldığı. E. Toplumsal yapının tümüyle laiklik ilkesine göre düzenlendiği. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır derken ilk kez üstü kapalı bir şekilde ulusal egemenlikten bahsettiler sevgili arkadaşlar. Karar genelgeye evrensel bir nitelik kazandırdı. Çünkü Fransız ihtilaliyle beraber ulusal bağımsızlık, ulusal egemenlik gibi evrensel kararlar ortaya çıkmıştı. Tüm bu kararlar artık Türk halkı için, Türk halkının yaşadığı topraklarda da kökleşmeye başladı. O halde evrensel bir özellik kazandırdığını da söyleyebiliriz. Genelge bir ihtilal bildirisi, çünkü halk eğer artık kendi kararını almaya başlayacaksa var olan düzene kafa tuttular diyebiliriz. Cumhuriyete doğru bir adım niteliğinde bu. Evet, çünkü Cumhuriyet e, yönetiminin temel e, temelini ulusal egemenlik düşüncesi oluşturmakta. D şıkkı da doğru. Ancak henüz daha laiklik ilkesinden bahsetmemiz mümkün değil sevgili arkadaşlar. Burada sadece gelecekte halk iradesine dayalı yeni bir yönetim kurulacağından bahsediliyor. Ama bunun laik bir devlet olup olmayacağına dair herhangi bir şey söylemiyor. Biliyorsunuz zaten laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması anlamına gelecek. Henüz daha Amasya Genelgesi'nde buna dair bir bilgi yok sevgili arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Son sorumuza bakalım. Amasya Genelgesi'nde ihtilalden açıkça söz edilmediği halde ihtilallerde düşünülen kavramların tamamına yakını bu genelgede yer almıştır. Buna göre Amasya Genelgesi'nin özelliklerinden hangileri genelgenin ihtilalci özelliğini öne çıkarmaktadır? bir. Osmanlı yönetimine karşı çıkılması. iki. İşgallere karşı örgütlü direniş kavramına yer vermesi. üç. Ulusal bağımsızlık için ulusal irade kavramını öne çıkarması. dört. Halen Osmanlı memuru olan kişilerce hazırlanması. Burada Amasya Genelgesi'ne ihtilalci özellik kazandıran sevgili arkadaşlar, var olan yönetime yani Osmanlı yönetimine karşı çıkılmasıdır. Çünkü monarşik düzen yerine demokratik bir düzen getirmeyi planlıyorlar. Aynı zamanda ulusal bağımsızlık için ulusal irade yani ulusal egemenlik kavramını ön plana çıkardılar. Bu da yine ihtilali, ihtilalci bir nitelik kazandıracak Amasya Genelgesi'ne. Çünkü bu sayede kişi egemenliği yerine halk egemenliğine dayalı yeni bir devletin Olacağının sinyallerini vermekteler. iki ve dördüncü maddelerde ise ihtilalci özelliğe dair herhangi bir şey çıkarmamız mümkün değil. Sadece direniş gösterileceğinden bahsediyor. Çünkü ihtilal belgesi özelliği kazandırabilmesi için ülke içindeki yönetime karşı çıkması lazım. İkinci maddede itilaf devletlerinin işgallerine karşı bir direniş var. Burada sadece bağımsızlıktan söz ederiz. Dördüncü maddede verilen halen Osmanlı memuru olan kişilerce hazırlanması ise bu e, belgenin ihtilalci özellik kazan, e, kazanmasını gerektiren bir durum değil sevgili arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak, birinci ve üçüncü maddeler. Sonraki dersimize görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.